Cebinizde dört yüz bin T L var ama gönlünüz bir milyonluk arabada mı? O zaman doğru yerdesin. Çünkü bugün paranın satın alabileceği en mantıklı, en tok kapı sesli, en yahu hala yürüyormuş bu dedirten arabaları senin için listeledim. Bak bu paraya ne Lamborghini alırsın ne de elektrikli TOGG hayallerine dalarsın. Ama seni yolda bırakmayan, ustanın görünce he bu araba sağlam ha dediği modeller var. Liste öyle kuru kuru değil. Her aracın artısı, eksisi, kronik derdi, yakıtı, bagajı, yokuşta bayılıp bayılmadığı hepsi var. Üstelik sadece araba anlatmıyoruz burada. Biz burada aklı anlatıyoruz, mantığı gösteriyoruz, pazarlıkta tokat gibi bilgiyle konuşmanı sağlıyoruz. Ve şimdi esas meseleye gelelim. Neden abone olmalısın? Çünkü burada sana sadece şu arabayı al demiyoruz. Gerçek kullanıcı deneyimlerini, kronik sorunları, fiyat performans analizini ve piyasanın nabzını birlikte tutuyoruz. Buraya abone olan biri ikinci elde kazıklanmaz. Kısacası ben senin YouTube'daki otopazarı dostunum. Abone ol, yorumlara da uğra çünkü bu kanalda sen sadece izleyici değilsin. Sen bu ekibin direksiyonundasın. Ben hep yan koltuktayım. Hazırsan vites küçültüyoruz, yakıtı azaltıyoruz ve dört yüz bin T L ile alınabilecek efsane modelleri saymaya başlıyoruz. Ve listenin on numarası bir arabadan çok bir halk kahramanı. Bu araba takside çalışıp dört yüz bin kilometre yapmış ama hala ne var oğlum çalışıyorum işte diye homurdanan dayı gibi. Karşınızda iki bin on altı Renault Symbol bir nokta iki D C Joy. Evet, Joy donanım ama hayatı çok da Joy değil. O kapı içi çıplaklık, kardeşim ben fabrika çıkışı minimalistim der gibi. Direksiyonu çevirdikçe aha şimdi göbek dağılacak hissi, Renault klasiği. Ama motor, işte o başka bir dünya. Teknik bilgilerle girelim, doksan beygirlik bir nokta üç D C motor var içinde. Bu motorun suyu çıkarıldı, yağı süzüldü, her Türk ustasıyla tanıştı. Ortalama dört litre yakar. Şehir içinde azıcık gaza basayım dersen bile beş litreyi geçmez. Bu ne demek? AdBlue'a gerek yok, krediye bulaşmadan şehir turu. Artıları, yakıt ekonomisi krallar gibi, ustası bol, parçası ucuz, piyasa hala satıyor, kolay elden çıkar. Eksileri, yalıtım yok, rüzgar sesi kardeşin gibi hep yanında. Trim sesi mi? Var ama öyle az değil, baya takır tukur. Donanım fakiri, radyo bile benden bu kadar diyor. Algı meselesi. Bu arabayı gören taksici misin diye sormaz çünkü zaten taksiciler biniyor. Ama sana şunu diyeyim, eğer bir arabaya yakıt mı yiyor yoksa evin çocuğu mu bu dedirtiyorsa işte o araba alınır. Tavsiyem iki bin on altı sonrası doksan beygirlik versiyonlara bak. K M'si yüksek olabilir ama bakımı düzenliyse kafaya takma. L P G'li alma, D Z'nin doğasına aykırı. Az yaksın, çok yol gitsin ama beni yormasın diyorsan bu arabayı radarına al. Ama unutma, bu arabayı alırsan müzik sistemi değil, içinden gelen türkülerle yol yapacaksın.
dokuz numara araç, iki bin on üç Opel Astra Sedan bir nokta altı Enjoy, asil ama problemli prens. Open quote, sıradaki aracımız, aslında bu araba listeye girmek istemedi, nazlandı. Dedi ki, ben hala yakışıklıyım, genç kızların çeyizinde posterim var. dört yüz bin T L'lik listeye ben niye gireyim? Dedim, kardeşim piyasa bu, ister kralsın ister paşa, gün gelir YouTube listelerinde bile sıraya girersin. İşte karşınızda. iki bin on üç Opel Astra Sedan bir nokta altı Enjoy, heybetli duruş, karizmatik hatlar, C segmentin ben hala buradayım diyen oyuncusu, teknik özellikler. bir nokta altı atmosferik motor, yüz on beş beygir, yokuşta biraz düşünür, rampada bir vites düşür de konuşalım der. Ortalama yedi buçuk litre yakar ama basarsan dokuza dayanır. Otomatik mi almak istiyorsun? Dur bakayım. Şanzımanı Easytronic mi? Geçmiş olsun kardeşim. Easytronic ikili arızaya davetiye, manuel al, rahat et. Artıları dolu bir araba hissi verir, malzeme kalitesi Symbol'un iki katı, yolda giderken biraz Alman hissi yaşatır. Eksileri, Easytronic pişmanlık şanzımandır. Süspansiyonlar biraz serttir, yedek parça fiyatları Japonlara göre yüksek kalır. Algı meselesi, bu arabaya binen genelde hala ben Passat'a geçeceğim ama önce şu Astra bitsin modundadır. Mahallede hala prestiji vardır ama iki bin on üç modelin çizik kapısı bile ben ucuza satılmam der. Tavsiyem, manuel olanları tercih et. L P G'li olanlar bolca var ama sistemi düzgün takılmış olanı bul. Sedan seversen ve araba gibi araba dersen bu model dört yüz binlik bütçede en şık seçimlerden. Ama alırsan şunu unutma. Yakıtı değil, karizmayı taşır. Gönlü, bir havası iki on sıfır gibi çalışır. Hazırsan sekiz numara. Araç iki bin on iki Ford Focus bir altı D C I Titanium, taş gibi araba ama ustaya borçlu yaşıyor. Open quote, sıradaki araç sahneye ağır ağır geliyor ama geldi mi hate, arabaya bak be dedirtiyor. Çünkü bu araba Focus, çünkü bu araba dizel, çünkü bu araba titanium donanım. Ama çünkü bu araba aynı zamanda Ford ve Ford'un iki bin on sonrası dizel modelleri biraz al beni ama başım belalı havasında. Önce şunu söyleyeyim. Focus T D S'yi almak, araba sevgisinin bir tık üstü ama servisle flört etmek demek. Teknik özellikler: bir nokta altı T D S motor, P S A grubuyla ortak üretim, yüz on beş beygir, altı ileri manuel şanzıman, turbo var, performansı güzel. Ama turbo arızası altı bin dokuz bin T L, enjektör bozulursa tek tek dua etmeye başlarsın. D P F filtresi mi? O da listede, sürpriz yumurta kategorisinde. Artıları, yol tutuşu harika, donanım zengin, titanium bu, koltuklar bile senden karizmatik, şehir dışı sürüşlerde tam keyiflik. Eksileri, kronik arızalarla arası iyi, servise girince çay içer misin değil, kredi çeker misin diye soruyorlar. İkinci elde çok satıyor ama temizi az.
Algı meselesi. Focus sahibi olmak biraz şeydir. Usta tanıdık mı? Serviste indirim var mı? Trigger ne zaman değişti? Bu sorularla yaşayanlar içindir. Ama yolda giderken biri yan koltuktan ne güzel araba bu dediğinde, işte orada ödülünü alırsın. Tavsiyem, bu aracı alacaksan mutlaka bakımları eksiksiz, trigger seti ve turbo bakımı yeni yapılmış, D P F temizliği yapılmış bir tane bul. Otomatik versiyonu PowerShift ile gelir, o konuya girmiyorum bile. Diyelim ki otomatik düşündün. Direkt kapat, manuel ara. Tertemiz manuel bir Focus T D S I hala bu fiyat bandının sürüş zevki en yüksek arabası olabilir. Ama alırsan şunu bil, bu araba sana keyif verir ama cebine hafiften dirsek atabilir. O yüzden arabaya değil, arabayı tanımadan alanlara ayar olursun. yedi numara araç. iki bin on bir Toyota Corolla bir nokta dört D dört D Elegant, yürüyen Japon efsanesi ama sabır testi gibi. Open quote. Şimdi arkadaşım dört yüz bin T L'yi eline aldın ve dedin ki ben bu parayı ne havaya atarım ne şanzıman kutusuna gömerim. İşte tam o kafadaysan. Toyota Corolla bir nokta dört D dört D seni şöyle köşeye çağırıyor. Gel kardeşim, ben sana huzur vereyim. Ama şunu unutma, bu araba bir aşk değil bir evliliktir. Öyle heyecan vermez, şaşırtmaz, sürpriz yapmaz ama asla da yarı yolda bırakmaz. Teknik özellikler: bir nokta dört dizel motor, doksan beygir, evet yanlış duymadın, doksan. Ortalama dört buçuk litre yakıt, turbo beslemeli ama düşük tork. Araba öyle bir kafa yapısındaki ben acele etmem, sabırla giderim. Yol tutuşu yeterli ama sportif beklentin varsa hayal kırıklığı. Donanım, elegant paket dersen klima, dört cam otomatik, çelik jant falan var ama Japon kafası işte. Çok da şatafat yok. Artıları, mekanik olarak taş gibi, dizel olduğu halde L P G'li araç gibi ekonomi sağlar. Usta yüzü görmezsen şaşırma. Yedek parça bol ve uygun. Eksileri, sıfır yüz hızlanma sabah çık öğleye var, iç hacim dar sayılır, turbo geç devreye girer, arıza yapmaz ama sürüş zevki de vermez. Algı meselesi. Bu araca binen adam genelde ben fazla binmem, arıza da istemem der. Herkesin aklına direkt şu gelir. Ha bu bizim eniştenin arabası değil miydi ya? Çünkü bu Corolla modeli Türkiye'de en çok enişte, emekli amca ya da taksici olmaktan emekli olmuşların ilk tercihi. Tavsiyem, iki bin on iki bin on iki arası üretimler daha problemsiz, bakımlı, orijinal turbo değişmemiş olanı bul, doksan beygire sabır göster, motor sağlam ama ruhsuz, alırsan ne olur? Performans aramazsın, usta yüzü görmezsin ama gaza bastığında içinden şöyle dersin, hadi be aslanım, hadi be oğlum, git artık şuradan.
Yani dostlar, bu araba seni şaşırtmaz ama asla üzmez. Kısaca, heyecan yok, stres yok. Toyota Corolla, otomobilin sade pilavı. Ve biliyorsun, pilav her sofrada gider. Hadi bir hayal kuralım. İstanbul trafiğindesin. Sıkışık, klaksonlar çalıyor. Sen ise dört yüz bin T L'lik bütçeyle alabileceğin en az yakan, en kolay park edilen, en dertsiz Başak Burcu aracı arıyorsun. İşte o an kulağına fısıldayan küçük bir ses var. Clio al. Bu ses kim biliyor musun? Kepçe kulaklı ama hesap uzmanı olan akraban. Çünkü bu arabayı mantık alır, gönül değil. Teknik özellikler. bir nokta iki atmosferik motor, yetmiş beş beygir, beş ileri manuel, ortalama yakıt altı nokta iki litre. Yani ne demek bu? Gaza bastığında cevap üç saniye gecikmeli gelir ama ışıklarda kalkarken ağır abi gibi ilerler. Bu araba sana asla şunu dedirtmez, vay be. Ama şunu çok dedirtir, ulan iyi ki masrafa girmemişim. Artıları: parçası bol, ucuza her yerde bulunur, az yakar, park etmesi kolay, genç sürücüler ve yeni başlayanlar için ideal. Eksileri, motor zayıf, yokuşta düşünür, iç malzeme kalitesi biraz hafif, yol sesi alır, iki kişiyle gittiğinde tamam ama dört kişiyle düşünceli olur. Algı meselesi, bu arabaya binen kişi genelde yeni ehliyet almış ya da şirket arabasıyla işi bitmiş, kendi işini kurmuş tiptir. Çevreden gelen yorumlar, temizmiş, kaç model, yani iş görür. Tavsiyem, Joy paket değil de Touch veya Icon bulursan daha konforlu olur. bir nokta üç D C I dizel olanları da düşün ama kilometresi çok olanlara dikkat. iki bin on beş ve sonrası makyajlı kasa daha tok durur. Ve unutma, bu araba sana aşk yaşatmaz ama evin önünden sabah hep çalışarak ayrılır. Yani Clio şudur, her sabah günaydın deyip fazla konuşmadan işe giden komşu gibi. Ne huzur verir ne bela açar. Kısaca şehir içi için idealse Clio hep listede. Hadi altı numara da cebimizde. Sırada beş numarada daha halk tipi ama güçlü bir şeyler gelsin mi? Belki biraz Fiat, biraz yerli rüzgar. Harika. O zaman kemerleri bağla çünkü şimdi beş numarada sahneye çıkan araç, Türkiye'nin her köşesinde ustası, her semtinde parçası olan ama işin içine girince bu kadar halk arasında olmasının bir sebebi varmış dedirten o araç. beş numara araç, iki bin on beş Fiat Linea, bir nokta üç Multijet Active Plus, vergisi az, derdi bol. Ama hala alınır mı? Open quote dostlar. Şimdi anlatacağım araç bir dönemin kralıydı. Şoför okullarında kullanıldı, belediyelerde görev yaptı, taksi oldu, aile arabası oldu, öğrenci arabası oldu. Ama sonra herkesin altına düşe düşe halkın arabası oldu. Fiat Linea, geniş bagajıyla gönülleri çeldi. bir nokta üç Multijet motoruyla yollarda yıllarca selam verdi.
Ama bu selam bazen şu sesle eşlik etti. Tır tır tır. Evet, o ünlü trim sesleri. Teknik detaylar: bir nokta üç multijet dizel motor, doksan beygir, beş ileri manuel, şehir içi beş litre civarı yakıt. Artıları: düşük yakıt tüketimi. Vergisi ucuz, Türkiye'de parçası her sokakta, tamirini ilkokul mezunu usta bile yapar. Bagaj kocaman, düğün çeyizi bile sığar. Eksileri, iç mekan kalitesi ciddi anlamda tahta okul sırası kıvamında. Trim sesleri zamanla arabayı değil, seni yorar. Şehir dışında rüzgar sesiyle sohbet edersin. Motoru sağlam ama yürütmesi keyifsiz. Algı ve gerçek, bu arabaya sahip olan kişiler genelde ben arabaya binmem, arabam beni götürsün yeter diyenlerdir. Ama sonra Linea'nın bile zamanla biraz şımarabileceğini fark ederler. Tavsiyem, iki bin on dört sonrası model al çünkü içi biraz daha toparlandı. Bakımlı, düşük kilometreli olanı bulursan hala kıymetli, modifiye yaparsan Instagram'da fan kitlesi bile var. Dikkat! Debriyaj seti ve turbo kontrol edilmeli. Enjektör temizliği varsa yapılmış olsun. Ve unutma, bu araba seni sabah işe götürür, akşam eve bırakır. Ama o sırada ne sen ona, ne o sana fazla muhabbet etmez. Sessiz bir ev arkadaşı gibidir. Konuşmaz ama görevini yapar. Ha, konfor mu? Onu başka yerde ararsın canım kardeşim. Çıkıyor. dört numara iki bin on beş Ford Focus bir nokta altı Trend X. Şimdi dur hele. Bu araç klasik Ford ruhunu taşır ama yaşına rağmen hala ben varım dercesine gazı kökler. Open quote. Dostlar, Focus bir nokta altı Trend X öyle sıradan bir arabanın adı değil. Bu araç virajlarda biraz da dans edelim diyenlerin tercihi. Çünkü hem şehir trafiğine uyumlu hem de virajlara hafiften meydan okuyan cesur bir yapıya sahip. Close quote. Teknik detaylar. bir nokta altı litre, yüz yirmi beş beygir, beş ileri manuel veya altı ileri otomatik seçenekleriyle ortalama yakıt tüketimi altı nokta beş litre civarı. Sürüş performansı. Yumuşak süspansiyonuyla şehir içinde rahat bir yol tutuşu, virajlarda dengeli, sürücüsünü yarı yolda bırakmaz. Vites geçişleri pürüzsüz ve akıcı. Artıları, sürüş keyfi yüksek, donanımı o dönemin standartlarına göre yeterli, parçaları kolay bulunur ve fiyatları makul. Araç içi malzeme kalitesi beklentiyi karşılar. Eksileri, bazen elektrikli donanımlarda ufak tefek sorunlar çıkabilir, bakımları aksarsa masraflı olabilir, dış tasarım artık biraz yaşlanmış hissi verir. Algı, bu araç için hem babama vereyim hem de gençlere tavsiye ederim derler. Klasik ama canlı bir şehir arabasıdır. E şimdi dört numaraya girmeyi başardık, üç numaraya atlamaya hazır mısın? Çünkü biraz daha iddialı ve beni unutmayan araçlarla devam ediyoruz. Gazı sen tut, direksiyonu ben alayım.
Oo, üç numaraya geliyor muyuz? Kemerleri sıkı tut çünkü şimdi karşınızda. üç numara yedi Volkswagen Golf yedi bir nokta dört T S I. Bu araç ikinci elde gelsin sağlamlık, gelsin kalite diyenlerin bir numaralı tercihi. Open quote. Bak dostum, Golf yedi öyle çerezlik bir model değil. Alman işi işçiliğiyle, kaliteli malzemesiyle şehir içinde pratik, uzun yolda da birinci sınıf konfor sunar. Close quote. Teknik detaylar, bir nokta dört litre T S I turbo benzinli motor, yüz yirmi beş beygirlik tatlı bir güç, D S G otomatik şanzıman, bazı versiyonlarda. Yakıt tüketimi ortalama beş nokta iki litre civarı. Artıları, iç mekan kalitesi hala göz doldurur, performansı tatmin edici, gaz pedalına basınca asla utanmaz. Donanım seviyeleri yüksek, teknolojisi çağdaş, yedek parçaları bol ve servis ağı geniş. Eksileri, bakımı biraz pahalı. Özellikle orijinal parçalar, D S G şanzımanda zaman zaman bakım istemesi olası, bazıları için biraz ağır gelebilir ama konfor için olsun. Algı, bu araç ikinci el kralıdır. Bir kere bindin mi, başka araba mı vardı dersin. Ama cüzdanın sağlam olmalı çünkü ufak tefek servis harcamaları gelebilir. Yani kalite mi istiyorsun, konfor mu, yol tutuş mu? Varsın biraz daha ver, al Golf yediyi gönül rahatlığıyla. Sıra iki numaraya geldi. Hazırsan devam edelim çünkü biraz sonra hani şu çok konuşulan var. Hadi bakalım, biraz heyecan, biraz hız. iki numara iki bin on altı Toyota Corolla E yüz seksen. Tamam dostum, bu Corolla E yüz seksen ikinci el piyasasının sessiz ama sağlam kahramanı, bana ne moda arabasından ben yoldayım yeter diyenlerin tercihi. Teknik özellikler, bir nokta altı litre benzinli motor, yaklaşık yüz otuz iki beygir, C V T şanzıman. Yani vitesle uğraşma, rahat et. Yakıt tüketimi ortalama altı litre civarında. Artıları, ömrü uzun, ustalar ölmez diyor, bakımları kolay ve yaygın. Yakıt cimrisi, cebinizi yakmaz. İç mekan konforu yeterli, özellikle uzun yol dayanıklılığı. Donanımı makul, klima, A B S, E S P gibi temel güvenlik var. Eksileri, tasarım biraz krem peynir gibi sade, performans agresif değil, sakin sakin gider. Bazı modellerde direksiyon hafif sert gelebilir. Algı, eğer dede arabası gibi ama gençlerin kalbine dokunan arıyorsan, Corolla tam sana göre. Seni yolda bırakmaz, komşuya abi bu araba ne kadar sağlam dedirtir. Bak dostum, sen YouTube'da her gün milyonlarca video izliyorsun değil mi? Peki kaç tanesi sana gerçek fayda sağlıyor, cebinden çıkan parayı düşünen, saatini boşa harcatmayan? İşte burası devreye giriyor. Ben burada sadece ikinci el araba bak demiyorum. Sana sağlam araçları seçtiriyorum. Piyasa fiyatlarını gözünden kaçırmıyorsun. Arızaları, kronik sorunları önceden öğreniyorsun. Hem gülerken hem de öğrenirken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Abone olup bildirimleri açmazsan yeni piyasaya çıkan fırsatları kaçırırsın.
Sen arabayı alıp aman bu da bozulur mu derken ben zaten kardeşim sakın alma diye uyarıyorum. Yani benim kanalım cebini koruyan, yolda kalmamanı sağlayan bir kalkan gibi. Abone ol, birlikte kazanalım, paran cebinde kalsın, keyfimiz yerinde olsun. Unutma, bu yolculukta ben yan koltuktayım, sen direksiyonda. Yani abone olmamak mı, cebinden parayı ateşe atmak gibi. Sen bilirsin ama ben gel katıl kazan diyorum. Bir numara, iki bin on beş Renault Megane üç Sedan. Şimdi gelelim listenin zirvesine. Renault Megane üç Sedan. Hem şıklık, hem rahatlık, hem de sağlamlık üçlüsünü bir arada istiyorsan bu araç tam sana göre. Teknik özellikler, bir buçuk D C I dizel motor, yüz on beygir civarı, altı ileri manuel şanzıman, ortalama yakıt tüketimi dört buçuk beş litre, dizel olunca cüzdan dostu. Artıları, yol tutuşu mükemmel, virajlarda kendini gösterir, iç mekan ferah, malzeme kalitesi tatmin eder. Yakıt tüketimi neredeyse efsane. Bakımı uygun fiyatlı, yedek parça erişimi kolay, donanımı da iyi, klima, elektrikli camlar, hatta bazı versiyonlarda hız sabitleyici. Eksileri, dizel motorun sessizliği bazen sürücüyü şaşırtabilir, kaporta bakımına dikkat etmek gerekir, korozyona açık olabilir. Algı, yolun efendisi derler buna. Hem ekonomik, hem rahat hem de şık. Hangi araç üç beş litre yaksar da seni bu kadar mutlu eder?